Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size Present Continuous Tense anlatacağım. dokuzuncu ünitenin e, dil bilgisi konusu olan. E, Türkçesi şimdiki zaman. E, peki Present Continuous Tense nasıl kullanılır, nerede kullanılır? Bugün bunlara değineceğiz. The moment of speech, e, yani something is happening now, şu anda konuşma anında gerçekleşen eylemler için kullanıyoruz. Küçük bir timetable'ımız var. Geçmiş zaman, gelecek zaman. Peki present continuous tense bunun neresinde? Tabii ki konuşma anı dedik. E, tam eylemin yapıldığı an şimdiki zaman olarak adlandırılıyor. E, konuşma anında geçen eylemler için kullanılır demiştik. Kısa bir örnek, küçük bir örnek verecek olursak I'm teaching now and you're listening to me. Şu anda ben öğretiyorum, siz beni dinliyorsunuz. Konuşma anında geçen eylemler için kullanırız. Yapı olarak bakacak olursak am, is, are tabii ki öznelere göre ve bu özneleri illa he, she, it olarak görmeyebilirsiniz. He yerine Ali, she yerine Ayşe, e, I, you, we, they, he, she, it ve varyasyonları şeklinde ifade etmek daha doğru olur. Am, is, are ve fiile ing gelmesi gerekiyor. Fakat am, is, are'ın burada normal bildiğiniz anlamı olmak anlamı dışında bir işlevi var. Kesinlikle olmak anlamıyla alakası yok. Tamamen burada yardımcı fiil durumunda, yani İngilizce'de present continuous tense'te am, is, are sadece yardımcı fiil olarak görev görüyor. Olmak fiiliyle hiçbir alakası yok. Cümleye yine nereyle anlam veriyoruz? Elbette fiilimizle anlam veriyoruz. Ee, birer örnekle bakalım. I öznesiyle şimdiki zaman ifadesi vermek için to be fiilinden neyi kullanmam gerekiyor? Tabii ki am fiilini kullanmam gerekiyor. I am doing an experiment now. Fiile getirdiğimiz ing ile cümleye sürerlilik, devam eden anlamı veriyoruz. I'm doing an experiment now. He is operating a robot machine right now. They are exploring the space at present. Hepsinde ing kullanımına dikkat ediyoruz. Yardımcı fiilleri neye göre çekimlememiz gerekiyor? Tabii ki özneye göre. Burada gördüğünüz gibi I öznesiyle am, he, she, it ile is kullandık. They olduğu için de bunu are olarak çekimledik. Ee, am is are kuralının, yani to be fiilinin bütün kuralları yine burada da geçerli. Cümleyi olumsuz yapmak istiyorsak hemen not getiriyoruz. I'm not doing an experiment now.
He is not. Kısaca he isn't. Kısaltılmış halini şöyle yazıyorum. He isn't operating a robot machine right now. They are exploring, they aren't exploring. Are not, yani kısaca aren't. Olumsuz yapma kuralları da bütün to be fiillerinde yaptığımız gibi aynı. Not getirerek cümleyi olumsuz yapabiliyoruz. Bunların sorusunu yapmak için e, biliyorsunuz İngilizce'de bir cümleyi soru yapmak için yardımcı fiil başa alınır. Yardımcı fiil başa alınarak yapılan e, sorular evet hayır sorularıdır. Bakalım, he is operating a robot machine right now. He isn't operating a robot machine right now. Is he? Is'i cümlenin başına getirdiğimizde is he operating a robot machine right now? Eğer yardımcı fiille soruya başlarsak evet hayır cümlesi oluyor. Evet hayır sorusu oluyor. Peki cümlenin sonunda gördüğünüz time expression'larımız var. Now, right now, at present, at the moment. Cümle sonunda kullanılırlar. Hepsi yakın anlamlıdır. Şimdi, şu anda, şu dakikada gibi. Bunlar da eğer bunları cümlede gördüğünüz zaman verilen bir e, boşluk doldurma örneği olabilir. Gördüğümüz zaman bu cümlenin biz present continuous yani şimdiki zaman olduğunu anlamamız gerekiyor. Ayrıca look ve listen. Sorularda look, listen gördüğünüz zaman bunlar genellikle var olan şu anki durumu ifade ettiği için bakmak, dinlemek, işte bak, dinle, böyle ifadeler gördüğümüz zaman cümlenin genellikle present continuous tense olduğunu çıkarımını yapmamız gerekiyor. Şimdi bunun için yes no question dedik. Evet ya da hayır cevabı vermeniz gereken cümleler. Peki W H question'a bakalım, yani Türkçedeki beş N bir K. Buraya baktığımız zaman is he operating a robot machine right now? Peki ben bunun başına herhangi bir W H question'dan ne getirebilirim? Why? Why is he operating a robot machine right now? Cümlenin ögelerinin diziliş yerleri değişmedi. Şu durumdayken yes no question, W H question geldiğinde dizilim aynı. Sadece artık evet ya da hayır olarak bir cevap veremeyiz. Detaylı cevap vermemiz gereken bir durum var. Demek ki eğer yardımcı fiille cümleye başlarsak evet hayır, Ama bir W H question gelirse artık bu evet hayır cümlesi değil, tamamen e, detay isteyen bir cevap haline geliyor. Time expression'ları unutmuyoruz. Now, right now, at present, at the moment. Bunlar cümlenin sonunda kullanılır ve bunları gördüğümüzde genellikle aklımıza present continuous tense gelir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.